Merhaba arkadaşlar. Bu oyunu da unuttum ama bu oyunu oynayacağız. Burası, burası benim. Burası da karşı rakibimin. Bu, bu tahtalarla arkadaşlar e, o hem sizin rahatça gitmenizi sağlıyor hem de o kişinizin önünü şöyle kesebiliyorsunuz. Şimdi oyuna geçelim. Oyna. Sen başla. Şöyle başlıyoruz. Küçük küçük adımlarla. Ben sana çok bulaşmayacağım. Bu, ay pardon. Bunu yaparak rakibinizin buraya böyle geçmesini sağla, böyle geçmesini şey yapabiliyorsunuz. Yani geçmemesini sağlayabiliyorsunuz. Ve bunun üzerinden şöyle atlayamazsınız ama böyle geldiğini geldiğinizde bu tarafa geçmek istiyorsanız üzerinden atlayabiliyorsunuz. Hadi oyna. Şu an bana rakibim engel kurdu. Ben de ona engel kuracağım. İsterseniz bu rakibi kapatabiliyorsunuz. Mesela şöyle kapatabiliyorsunuz. Ben şu an rakibimin engelini kaldıracağım çünkü o bana tuzak kurdu. Ben sana tuzağımı açtım ya. Şunları şöyle yerime koyuyorum. Tam şuraya. Evet. Şu an rakibim, bu benim taşım rakibim. Arkadaşlar bunu böyle ile yani şöyle göstereyim. İleri böyle yani şu hani bu pozisyonlarda gidebiliyorsunuz. Ama bu pozisyonlarda gidemiyorsunuz. Oyuna devam ediyoruz. Ben şöyle alayım. Şu an sana çok bulaşmayacağım rakibim. Ve rakibim bu oyunu kazanmış oluyor. Buraya gelirse rakibim bu oyunu kazanıyor. İsterseniz yani bir tane daha oynayalım. Taşlarımızı alalım öncelikle.
Benim işim bu kadar. Ben iki dakikada hallettim. Çok taş harcamadığım için. Şöyle. Ben bir tane oynadım rakibim. Şöyle görebilin diye şöyle yapalım. Rakibim ben bir tane daha oynadım. Hop. Bir dakika, bir dakika. Oo, bir dakika düştü. Rakibimin şu taşları düştü. Rakibime engel kurdum şimdi. Oyna. Benim taşımı oynadın. Tamam. Şimdi çok bulaşmak istemiyorum. Taşımın bitmesini istemiyorum. Bakın şuraya ilk gelen kazanıyor. Ve rakibim şu an beni kıstırdı. Hep bana rakibim hatırlıyor, hatırlatıyor şu taşların olduğunu. Bir tane atladım. Seni engelledim rakibim. Tamam, şimdi sana çok bulaşmak istemiyorum. Ee, şöyle. O kötü bir rakibim var. O yüzden engelini kaldırıyorum. Kaldırmasını beklemiştim de kaldırmadı. Şöyle ben oynadım. Şöyle. Oyna rakibim. Ben de oynadım. Sıra bende. Ve bu benim ilk videom. İzleyebilir bu video. İlk videom. Ve yine rakibim kazandı, göstereyim. Yani şimdilik görüşürüz. Hoşça, ay, hoşça kalın.